Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Herkese Ramazan'ı kutlu olsun. İlk bunu söyleyerek başlamak istiyorum videoma. Bu arada oruç olanlar abone olsun, oruç olmayanlar like atsın. Bugün sizlere den e, deney de değil, icat işte. İcat yaptım, onu size tanıtmak istiyorum. Şöyle bir tane şöyle küçük araba motorlarından taktım buraya, böyle bant taktım. Bant. Sonra bakın şuraya basınca ne oluyor biliyor musun? Bakın arkadaşlar. Abone olmayanın elini kesecekmiş bu. Anladınız mı? Anam. Elime geldi. Abi acıtıyor lan. Bayağı acıtıyor. Bir şey olmadı ama bayağı yani kötü oldu ve arkadaşlar gülümseyin, gülümseyin. Arkadaşlar bu fotoğraf makinesi. Mağazada gezerken buldum. Evet arkadaşlar, deneyim böyle. Arkadaşlar ben e, size beş taşı yanlış tanıtmışım. Şimdi o beş taşı baştan tanıtacağım. O videoyu unutun. Vallahi unutun. Beş taş videosunu hemen. Hemen beş taşımızı aldık getirdik şöyle. Dökelim. Beş taşı yanlış oynamışım o videoda. Ya bunlar her zaman da sıkışıyor. Arkadaşlar ben çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar çıkardım. Geldim, bakın şöyle taşlar. Tamam şimdi oynayalım. Durun. <laughs> Vay be. Allah durun. Durun yapamadım arkadaşlar. Ulan. Oğlum ben neyim lan ben? Oğlum ben neyim? Gitti yatağın arkasına. Vilelelele, vilelelele. Tuttum tuttum.
Şimdi hepsini alacağım. Hepsini aldım ama yukarıdakini al. Arkadaşlar ben böyle atıp şöyle tutup atamıyorum diye şöyle hemen şöyle koyacağım ama sizin için deneyeceğim. Arkadaşlar biz tam tutturamıyoruz herhalde. Dönmüyor. Durdum. Ha, bir, bir. Bir, hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. What? Şimdi ikili deneyeceğim. Evet arkadaşlar ikili. Evet arkadaşlar ikili deneyeceğim. Allah. Bir dörtlü deneyeceğim. Dörtlü, dörtlü, belki dörtlü, belki dörtlü yapamam. <laughs> Ya İnşallah yaparız. Sonic. Hoca arkadaşlar Sonic'in Türk dublajı gelmiş mi acaba? Çünkü alt Türk dublajını buldum ama İngilizce. Alt yazılarında. Hiç yani bulamıyorum. Halen daha çıkmamış herhalde. Evet işte arkadaşlar. Böyle işte tuttum. Hı, İkisi de aynı. Biz deneyden beş taşı nasıl geldi? Arkadaşlar gülümseyin, gülümseyin. Bir de şuradan alalım. Şuradan alalım bir de. Bir de şöyle yukarıdan alalım. Bir de benimle birlikte çekilelim. Benimle birlikte çekilelim. Görüyor değil mi? Allah Allah Allah. Deneyimden nerelere geldik. Evet arkadaşlar böyle de parmağınızı aman şuraya değdirmeyin yani yapabilirsiniz tabi. Böyle bir şey. Arkadaşlar ben bunu yere koyunca delirdi biraz önce. Bakalım kamera açıldığında, açıldığında açıldı şu anda kamera, şu anda siz beni izliyorsunuz. Bakalım yere koyacağım ne olacak. Allah elime geldi sandım. <laughs> Yine delirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar halay çek. Arkadaşlar böyle Sonic gibi koşuyor. Arkadaşlar ben Moana'yı buldum şeyde. Ama yani çok kötü bir yani ayağım kesmiyor. Bak ayağıma çorap var ya, ayağıma bir şey yapmıyor. Gıdıklıyor lan. Dur, yine parmağıma geri döneceğim. Acıtıyor elimi. <laughs> Oğlum kaşındırıyor. Oğlum ben masaj aleti yaptım. Lan oğlum. Ne oldu lan? Abi deneyi bozdum. Pili mi bitti yoksa? Abi pili bitti deme ya Allah'ım. Allah ödüm koptu. Evet işte deneyim böyle. Oha. Tableti hiçbir şey yapmadım. Çizdi. Şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar görünmüyor ha. Dönüyor görünmüyor. Çok hızlı dönüyor çünkü. Sizde görünüyor mu? Sizde de görünmüyor. Ama şimdi durdurunca öğrenecek sizde de. İşte küçük araba motorlarını şöyle alıyorsunuz. Ucuna böyle siyah bir şey takıyorsunuz. Sonra bantlıyorsunuz şeyle. Kabloyla birlikte bantlıyorsunuz. Ondan sonra e, buraya böyle diğer kabloyla bir şey yapacaksınız. Buraya takacaksınız. Sonra böyle bir şey olacak. Sonra işte sonra buraya bu tuşa basınca deliriliyor bak. Delirsin. Delirmesini izleyelim birlikte. Halay çekiyorum. Sabah kadar bunu izlerim. Vallahi orucumu açana kadar. Harbiden bozmadım oğlum. Ben küçükken yarım tutuyorum be. Eski günlerimi hatırladım. Arkadaşlar aman patlatmayın. Elektrik çarp. Aa, alamıyorum ki, elime çarpıyor.
Ben bunu kapatayım arkadaşlar. Çok sıcak oldu bu. Bırak. Tamam, ben bunun poşetine koyayım arkadaşlar. Çok patlayacak sıcaklığa geldi. Poşeti de böyle. Ben bunu bir okula götüreyim. Arkadaşlarım görsün deneyimi. Ultra Bex deney. Arkadaşlar ben bir resim çizdim, onu size göstereyim, videoyu kapatacağım. Thanos'u çizdim. iki yüz otuz numara. Squid Game. Dam dam da nani du. Arkadaşlar size birin ve ikinin ve üçün şarkısını söyleyeceğim. Hi hu hi hu hi hu hi hu ha. İki. Duguna dunguna hey duguna dunguna hey la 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 soni nani suni chichiba dorene dorena hey dorene dorena hey la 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 sore nani chu chuva ringa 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 ring ringa ringa ring ringa ringa ring churi churi ja doronu nami dina na dina na na. Hey üç. Dom dom da ni na ni do ni na. Dom dom da ni na ni do ni na. Dom dom da ni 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 na. Dom dom da ni na. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Görüşürüz.